B'de birden fazla hedef. B'de düşman görüldü.
Kafadan. Burası.
B'de düşman görüldü.
Burası. Hadi Naş.
Döndü döndü gel. Yok dönmedi. Geliyor.
Burası.
Sarsma sarsma.
Bir düşman kaldı.
Sen çok iyisin çok iyi.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet tamam.
İzci yok edildi.
Güzel kızım. Kuruyor. Kuruyor C'ye koş.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Şahin uçtu.
A atıyorum.
Kör oldu.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Uyusun da büyüsün.
A'da düşman görüldü.
Evet tamam çöz sen çöz çöz çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözdün çözdün. Tamam.
Çekilin yolumdan.
Hala birini buldum. Devirdim. Şahin uçtu. 3'te 3. Şahin uçtu.
B'de düşman görüldü. İsteyen gelsin. B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
İyileşin ekibi.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
İyileşsin ekibim. Bariyer yerleştirildi.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
İzci yok edildi. Şahin uçtu. Kör oldu. Brimstone indi.
A'da düşman görüldü.
Burası. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Aldığını bile bilmiyorum. Kaç. Aa, önümde.
Bir düşman kaldı.
Şahin uçtu. Kör oldu. Av vakti.
Senin için.
İzci yok edildi.
Sonlarına sürüklenecekler.
Alet beni buldu.
A'da hedefi çekiyorum.
İndi.
Bir düşman kaldı.
Hikayen buraya kadarmış.
Tertemiz.
Beşin.
Şahin uçtu. Kör oldu. Av. Paralandı. Şahin uçtu.
Senin
Kör oldu.
A atıyorum.
Gömüldü.
O sensör yok edildi.
Görüş kısıtlanıyor.
A'da düşman var.
Spike'ı yerleştir.
Yazık oldu. Burası.
Şahin uçtu.
Görüş kısıtlanıyor.
Kör oldu. Av vakti. İzci yok.
A atıyorum.
Can isteyen gelsin.
Ultim hazır. Bay bay.
İyileşsin ekibim. Can isteyen gelsin.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Spike'ı yerleştir.
Hadi be.